Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türkiye uzaydaki başarısına bir yenisini daha ekledi. İkinci astronot Tuva Cihangir Atasever yörünge altı araştırma uçuşunu gerçekleştirdi. Başarıyla dünyaya geri döndü. Atasever yaptığı açıklamada uçuşun oldukça başarılı geçtiğini söyledi.
Roket motorunun çalıştığı dönemdeki tecrübe ise gerçekten tarif etmesi güçtü.
Astronot Atasever'in de içinde yer aldığı yörünge altı aracını taşıyan uçak, Türkiye saatiyle 17.30'da New Mexico'daki Spaceport tesisinden havalandı. Türk astronotun yörünge altı yolculuğu başladı. Genç Türk astronot Cihangir Atasever yaptığı uzay yolculuğunda çok önemli deneyimler yaşadığını belirtti.
Uzaya çıktığım zaman, orada yeryüzüne baktığım zaman atmosferimizin kırılganlığı ne kadar ince bir tabaka olduğunu gördüğüm zaman aslında bu yaşadığımız uzay gemisinin ne kadar kırılgan, ne kadar kapalı, kendi içerisinde birbirine bağlı bir ekosistem olduğunu görme şansını elde ettim diyebilirim birinci elden.
Atasever'in yer aldığı uzay yolculuğunda 4 astronot ve 2 pilottan oluşan 6 kişilik ekip yörünge altı araştırma uçuşu çalışmalarına odaklandı.
Burada edineceğimiz tecrübeler umuyorum ki bize önemli kazanımlar elde edecek.
Uzay aracı hibrit yakıtlı roket motorunu ateşleyerek yaklaşık 90 kilometre irtifaya ulaştı. Yörünge altı aracının yolculuğu 1 saat 10 dakika sürdü. Ardından New Mexico'daki Spaceport tesisine geri döndü.
Well. The crew is calling out as they are.
Atasever yaklaşık 3 dakikalık serbest düşme fazında mikro yerçekimi ortamında 7 bilimsel deney gerçekleştirdi. Atasever bu deneyleri ayrıntılarıyla anlattı.
Biz bu yaptığımız bilimsel deneylerle hem insan fizyolojisi alanında hem de bir takım biyomedikal cihazların mikro yer çekimi koşulları altında test edilmesiyle esasında önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin daha uzun süreli mikro yer çekimine maruz kalan bir takım platformlarda işleteceği deneylere öncül bilgiler edinmeye çalıştık.
Tuva Cihangir Atasever, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine bir saat hediye ettiğini de sözlerine ekledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızla 19 Mayıs'ta bir araya geldiğimiz zaman, gençlik buluşmamız kapsamında bir araya geldiğimiz zaman kendisi bana bir saat hediye etmişti.